Eskişehir bezdi beni, iyi olur ama çıktım bu merdiveni. Yukarı gidin ama şimdi Ice'ın derdi gelir. Kameraya çekme demiştim, yerdim beni. Güzeldi kızın ama doksan, altmış, doksan olsa soksak. Dedi ki seksek ama rapiniz aksak. Bırakmak istemem benim sigaram rahman rahim. Onun Allah'ın adıyla içtim, piçlik yaptım çok ama oldum işsiz. Takıldım ve sokaklarda anarşizm. Ve bazen arar polisler arar bizi. Demiştim öyle bir şey ama adam gibi insan yok ama hala vardır karanfilim. Benim ve iyi giderim bu kalan filmler elimde korsan sattım alıp gidin. Yeah homie. Şimdi var şapkanla bırakmak istemem ben de rapi ama taksam kafaya ben de yine de var ki rasta, o yüzden istemiyorum yo bana pasta. Lazım içinde de ve de güzelce ganca. İyi gelir benim için ama yakalanacağım diye düşünmüştüm ama şimdi gaga varsa takılırız biz de ama şimdi saçma. Bir şeyler yaptım ve de Jordan var o da ne oldu bilmiyorum hey homie yoruldum şu an sanki ama kolum aramak istemez hey homie girsin boru gibi benim rapim sana nedir e, konu soruyorum soru ve yok hala bir şey o zaman benim yolum gitmem gereken şey oğlum ne yapıyorsun diye sordum <laughs> yok sen de yorum hiç geri gelmedi lan piçleri dertlenip ben de girdim hey homie şimdi içeri serseri gibi olsun ama ben de içerim dertleri dert gibi ne yapıyorsun kanka o zaman sen gelip sen gelip bize katıldığın akılsız çok insan var o zaman nakıştır onları benim içtiğim lan biçtiğim şey diyecektim hiç değil benimkisi rap iş mi? Hayır hiç değil hiç değil lan hiç değil sen hala tükenmişsin <laughs> yeah homie.
Hadi yeter. Yok tükenmedim var ya, daha çok yaparım da. Su lazım.
Bu kem kimin diye sordum hala devam etmek istiyorum.
Su, su var mı böyle? Sarplar geliyor ha.
Biz
Oteldeler miydi onlar?
Al.
Geldiler mi?
şey vardı, O D B'nin şarkısı.
Ben bir şey çalmak istiyorum.
Ice Ice Baby çalalım.
Ay.
Ice Baby.
Fotoğraf mı çekiyorsun?
Ice Ice Baby.
Yok, fotoğraf yok.
Kanka adam akıllı beat veriyorsan
Ne?
Sen de bir şey imzalı.
yap hadi. Kalem yok.
Kalem.
Aa, bilette ismim yazıyor.
E o yüzden imzalatıyoruz.
<laughs> Kop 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 kop.
Kalem yok.
Kalem var mı ya?
Girerim adamın o zaman.
Her zaman gibi kalem ol. Hadi ver bir.
Adam akıllı
Kalem kimse de yok.
Abi bir rap yapabilsen.
beatbox. Beatbox. Yapsın.
Heh.
Bu saçmalıyor çünkü.
Abi Hazarlar falan nerede?
Bilmiyorum, hoş geldin kanka.
Kanka içeride müzik falan dönmüş, ne oluyor?
Ya. İçeride müzik durmuş, o yüzden yo şimdi bilmiyorum uçtum ve ben de kafamı iyi geldi yaptım kung fu e gibi sana vurdum hayır lan.
Olur.
O zaman ver bana kalem de imza attım ama bin la duydum, o yüzden oldum bin la. Din gibi bombaladım ama zorla karı varsa ortalarım sana muz gibi ağzın şu stili ey olur adamım dinleyin şu stili ey e girdim ve ben de her stil dedim sana lazımı persil ve sildim seni, sen yağ lebisi gibi oldun ama ben oldum dağ bebesi. Resmen çıktım lan devam edelim dedin sen hey homie kar beri geri shit yine de gelmedi pancım pancı olur bana ısırıp krancı iyi gelir benim için ama kanki ne yapacağımı bilmiyorum siktir git eve yankee diyeyim sana yankee go home ben de sosyal oldum senin için ama yok postan hepsi derim ama bende bir post var umrumda değil hey homie korsan herkesin işi aa, herkesin işi İstemiyorum o zaman serseri gelirim senin için homie kafamda bere laf anlat bebe hey e seni sapanla gene vurdum iyi geldi ama kafamda ne de ne de bilmiyorum anlasın anlasın hey neyse dedin aga tamamla gene.
Keşan.
Yo benimki keyşan şeytan gibi oldum, bende vardır heyecan şu an çünkü karanlık o zaman tamamdır sapanla vurdum seni hey homie ya kanatma
Ha iyice.
Ben kaçar.
lazım e, ge- e, geldi geri ışık. Ya ya şimdi ışık geri geldi dedim ama yeni bendim belki hepsini ama hey homie delirendim. O da kesin. O yüzden nefesim benim kesilmez. Beren var ne şapka nefesim. <laughs> Yo devam edelim dedim ama bebedir şipiti demedim.
Abi.